Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzayda hayatta kalma oyunu oynuyoruz. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim de. Aha.
Nope.
Hemen at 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 at. Baba dur, baba dur, şimdi olmaz. Gel lan gel. Amına koyayım. En delisini aldım herhalde. Aha. Sıkıştım bak, senin gibi oyunun amına korum he. Attım baba, tamam, hiçbir şey yok. Oyun başladı şu anda. Bir kişi daha almam lazım. Şurada kim var? Oha, bu kim? Ya yok, bunu almam ben. Özürlüğe benziyor. Şurada bir tane adam vardı, onu alayım. Yazık günah la. Gel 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 emmoğlu, gel emmoğlu. Aha. Vallahi geliyor. Allah çarpsın götümüze girecek. Dur baba sakin. Allah, atla baba atla. Atladım vallahi. Ne iyi loot yaptım ya bence. Abo. Arkadaşlar uzaydayız şu anda. Dünyadan kaçtık. Nükleer bomba atmış şerefsizler. Ne oluyor? <clears throat> Ne oluyor lan dayı? Oyunumuz yükleniyor herhalde. Büyüklensin. Geldim arkadaşlar, birinci gün. Evet, ekibimiz böyle. Bence ekibimiz 10 numara. Sıkıntı yok. 3 erkek bir hanımefendi. Biz burada bence çoğalabiliriz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Uzay kaydı diyor. Bam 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 bam. Bum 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 bum. Vay, siktir git, ne okuyacağım bunu. Evet. Önce bir karar verelim diyor. Kaptan özelliği. Zeka çok zeki. Kaptan özelliği güç. Bu da esnek falan diyor. Baba biz güçlü olalım. Abi zeki her zaman alır. Zeki olalım biz. Şimdi. Durumumuz iyi değil mi abi? Şu deli kim? Bu da iyi. Tamam, bu bizi zaten. Kıvırcık saçlı. Evet. İndir. Oyunu da bilmiyorum ama öğreneceğiz artık. Tam olarak ne diyeceğinizi biliyordunuz. İkna edici konuşma falan filan. Göte yarrak diyor herhalde. Mal mal şeyler işte. Kaptan kendinizi ve mürettebatınızı tok tutmanız çok önemli falan fistan diyor. Yemek ver diyor.
Baba aç olsa olsa bu olur. Kime ben yemek vereceğim? Çelimsiz. Abi kız yesin ya. Yazıktır la. Şimdi. Baba geç. Hayırdır ya? 5'e kadar yemek yok beyler. Alışın. Aha. İyi lan. Yine bir 5 tane yemeğimiz var o zaman. Oo, bizim bir sürü yemeğimiz var lan. 11 tane. Dayı siz su içmiyorsunuz herhalde. Etkin değil diyor. He, daha keşfe gidemiyoruz o zaman. Şöyle bir makinemize bakalım. Kaptan kabinin arkasındaki üretim modülü artık aktif. Tam da uzay sakini kitaplarından dediği gibi bu modern makine neredeyse yoktan bir şeyler var etmenize yaratıyor falan filan diyor. Ne dedi hiç bilmiyorum ama bugünü de geç. Bugünü de geç. Dördüncü gündeyiz. Hayatta kalacağız abi ya. Kaptan mekanın arka tarafında üretim sistemini aktive ettiğini söylemiştim. Şu an tozlanmaktan başka işe yaramıyor. Allah Allah. Beyler aç mısınız? Tetikte. İyi.
Hmm.
İyi.
Mhm.
İyi. Sen hayırdır dostum? Aç mısın? Değilsin. Her şey iyi.
Aha.
Sen bu şaşırttın beni. Sen de iyisin.
Hmm.
Güzel. Bu
Yeah.
çocuğu bize sıkıntı yaratacak. Tetikte diyor. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet. Baba. Ne güç. Güç verelim. Bu böyle olmaz.
Mhm.
Bu adam beni şu anda korkutuyor. 5. güne geçelim abi. 5. gün. Tam bugün yemek günümüz. Evet. Ne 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 ne. Tamam geç amına koyayım. Ne okuyacağım? Aç. Aç.
Mhm.
Aç.
Hmm.
Aç. Şimdi sen tetikte.
Haha.
Korkutmuyor da değil ha. Bu patlama sesini duydunuz mu? Korkmanız gerekecek bir şey yok kaptan. Geminin ısıtma sistemi bozuldu. Yeniden başlaması sadece bir saat sürmeli. Bu süre zarfında gemi fazlasıyla soğuyacak. Lütfen ısı korunma için en yakındaki uzay sakinleri sarılın ve ne demek garip bu stand falan filan diyor. Baba tamam amına abi yap ya. Gel.
Bugün yemek günüydü. Verdik. 6. gün. Beyler 7 9'a kadar yemek yok.
Ah.
Yaralı. Bunlar iyi ya. Sadık diyor. Kontrol ediyoruz.
Mhm.
Bir tek bu ibne sıkıntılı. Halledeceğiz. Evet, okuyalım abi yine. Kaptan mucizenin uzay sakinin mini reaktörünü soğutma sıvı boşaltımına ihtiyacı var falan filan. Amına koyayım, bas git. Ne diyor? Tamam. Bu bir bok anlamadım, bastım. Beyler hızlı hızlı. 7'ye geldik, 7. gün. 60'a kadar dayansak iyi lan aslında. Atlayarak mini reaktörün soğutma sıvı boşalttı. Babayı mini yaranız hala duruyor.
Haha.
Ya baba ben sana bunu basmak istemiyorum ya. Bu bizim ana karakter de.
Hehe.
Ne yapayım amına koyayım?
Hey.
Ben ilk gün bir de bu piçe yemek verdim. Oyunu bilmiyorum diye. Öğrendik. İlken bir şey var. Kaptan çok garip. Bir şey bilmeyen mesajlar aldı. Fakat bir gönderin bam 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 bam. Birisini göndermemiz lazım. Bunu bizim ana karakteri gönderiyorum. Yaralı amına koyayım, gitsin ölsün bari. Yemek israfı olmasın, yapacak bir şey yok abi, uzaydayız. Aha. İlk temas. Oğlum bizim elemana ne oldu? Ona bunu ok. Tom akıl sağlığını düzeltti ve artık tetik vermek istiyor. Tom kim?
Hmm.
Beyler rahatsız.
Hmm.
Aç.
Hmm.
İyi.
Hey.
Sağlık güçsüz. Akıl sağlığı tetikte.
Uh-huh.
Sen yemek al amına koyayım. Delirme sonra başımıza bela olur bu ibne.
Hmm.
Herkes öldürür o obez. Abi sana bir şey yapamam inşallah. Sen yine gideceksin yani, kusura bakma. Hop şöyle bir daha gidiyoruz abi. 9. gün artık 2-3 kişi aç kalır bence. Kozmik gaz sızıntısı kontrol altına sonra falan filan. Artı 25 tane böyle bir şey vermiş. Ah. Geç amına koyayım. Aç. Aç 2.
Hmm.
Aç 3.
Mhm.
Tamam bu iyi. Bir daha bakıyorum. Akıl sağlığı tetikte.
Mm-hmm.
Senin ölmene izin vermeyeceğim. Sen sakin ol.
Haha.
Sen nasılsın? Bu orospu çocuğuna yemek yok. Ona yemek memek yok. Şunu da basalım. Abi sana veriyorum, sana veriyorum. Bak ikinize yemek yok. Geberin gidin amına koyayım.
10. gün. Evet, bakıyoruz, hala açsınız kaptan. Ana bizim ana karakter ölünce bir şey ne oluyor acaba?
Ah.
Tam yine durumlarımız iyi. Bas gitsin amına koyayım, okutmaya da gerek yok. Ben abi buna verdim artık ya. Sağlıklı olacak ben bizim ana karakter şimdi ölür mü ölür. Heh. Adamım kendisine geldi.
Mhm.
Ne demek tetikte lan? Siktir et. Aha. Bunu ne diyeyim lan? Kaptan. Siktirsinler gitsinler lan. Bizden bir şey istiyorlar. Ne verek oğlum? Geç baba 12. gün. Soytarı kurtuldu. Aa, açız. Baba ne açmış? Ananın amı. 2 3 4. 3 tane yemek kaldı. Tarramin. Güçlü olun biraz. Baba bu obezi aç bırakırsak götümüzden siker bence. Beyler bugün yemek yok. Kusura bakmayın, bugün yemek yok. 13. gün. Aa, hadi bakalım. Midemiz boşmuş. Yok, yemek azlığını şikayetçiymiş. Yemek azlığından. Siktir yemek yap. Tarram. Amına kodum. Keyfimizden vermiyor sanki ha. Geç bunu. Amına koyayım, biri gitsin ölsün artık. Keşif kısıtlı diyorum. Amına koyayım, hadi gidelim artık. Ölecekler bunlar. Yok abi, bugün de yemek yok. Ne oldu? Yemek vermedim. Yo, 14. gün. Aa, bugün keşif günü beyler. Ananı sikeyim.
Hmm.
Yemeğinizi vereceğim. Şimdi buraya gideceksiniz beyler. Bulunabilecekler diyor. Boş koy. Tehlike çok. Bunlar ne bunlar? Ben bunları ne yani? Süre 3. Süre 1 mi bu? Baba sen git ya, bize bir şeyler getir. Yani sen yo yo. Obezi götürek. Ya bu güçlü amına koyayım. Siktirsin gitsin. Al yanına da telefonu, çekerse gönder hadi. Evet abi, bugün şimdi yemek vereceğiz.
Bir dünyaya gelmişiz. Amına koyayım ya. Bizim bu aç gebersin bu obez. Ölebilir o. Açlıktan oraya gitsin, orada taşıma yesin. Açız. Öleceğiz amına koyayım bize. 15. Ver bunu. Dinlen, sıkıntı yok, dinlen. Hızlı hızlı geçiyorum, bizim elemanın gelmesi lazım. Buraları şöyle hızlı hızlı geçeceğiz abi. Ya siktir git, birileri bize bir şey isteyip isteyip duruyor ya. 17. gün. 18'de bizim eleman geliyor. Buraya da geçeceğim. Aha. Karıyı görevlendir amına koyayım. Hiç iş yapmıyor abi, ne yapayım? Bizim eleman gelmedi. Verdim artık, bizi tehdit ediyorlar herhalde. Bakayım. Donarız. Abi ateşle yakın kendinizi. Üşüyorlarmış. Yapacak hiçbir şey yok. Bizim eleman gel. Geldi. Ha, bir şeyler bulmuş. 3 tane yemek bulmuş. Bir de bunu bulmuş. Eser. Oo. Ananı sikim, ne oldu lan? Allah çarpsın, çok korktum. Hava sistemi çarpsın. Bam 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 falan filan diyor. Sıkıntı olmuş. Havada bir filtreleme sorunu olmuş herhalde. Abi bantla kapatın. Allah Allah. Abi biz obezi yine aç bırakıyorum ha. Hastalanacak lan garibim. Üçünün keyfi geldi de bu bizi sikecek buradaki bütün herkesi gibi geliyor bana. Hızlı hızlı şey yaptım. Bulunabilecekler çok az şeyler var. Tehlikeye gönderiyorum bunu. Telefonu da al götüne sok yine. Mecbur. 3 gün daha az hızlı. 21 birinci gün. Hiçbir şey demeyin amına koyayım. Hiçbir şey demeyin. Hop. Hızlı hızlı geçiyoruz abi buraları. Boş buralar şu anlık. Şu anlık boş buralar. Tamam, burada bir karar vereceğim. Cesetleri yağmaları falan filan diyor. Yağmalayın amına koyayım. Abi ben sana şunu veriyorum. Morali düzelsin. Bizim elemanın morali düz. Aa, ananı sikim, ne oldu buna? Zır deli amına koyayım, ne olacak başka? Yine kapattık. Şu an öleceğiz. Çok az kaldı. Bizim elemanın gelmesi lazım. 24. gün.
Sıkıntıdayız abi. Sıkıntıdayız abi. Hemen şöyle geç. Bir şey yokmuş gibi. Eleman geldi mi? Öldü. Hala kurt gibi açsınız. Her zaman çorba üretebilirsiniz. Kaybolmuş. La bizim adam ölmüş. Karı çorba yap lan. Kimseyi arayamıyoruz da ya. Bir gün daha bekleyelim. Gelir lan belki. Tarrak gelir. Adam zırhını da. Siktir. Beyler buraya birinizin daha gitmesi lazım. Sen gideceksin. Sana kitabı veriyorum. Kılavuzu. Hayatta kalırsın sen. Aç amına koyayım. Yemeğimiz yok. Abi ne karar vereceğim? Yok bir şeyim. Bas. 3 günde azaldı. Oğlum bunlar ölecek lan açlıktan. Kılavuzda bizi deşifre mi ediyor? Ananı sikerim onu. 2 tane yemek için. Öldürürüm lan. Buralar hızlı hızlı geçiyor mu? Abi çıksın tamir etsin bir hemen. Aha. Tahtalı köy bildirimi geldi. Hii. Abo biz ölmüşüz. Sen? Ananı avradını. Ne oldu? Telef oldun. 29 gün hayatta kaldık. Allah'ım ya. Bence güzeldi. İlk denememe göre iyi oynadım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi uzayda 100 gün hayatta kalmaya çalışıyorduk. 30'da tarra yedik. Tahtalı köyü gördük. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.